Süpermen soru 2. Sorular. Temamız kare alma. Şimdi buradaki kare alma yöntemiyle bu 8 değişik soruyu tabii ki her zaman söylüyorum, daha da üretilebilir. Ama yöntemi öğrenirsek, kare alma yöntemini, buradaki tüm soruları ve bundan sonraki kare almayı gerektiren soruları rahatlıkla yapabiliriz. Kare alma nasıl oluyor? Hangi konularda dikkat etmemiz gerekir? Onu görmek için olabildiğince çok soru yazmaya çalıştım. Bu çerçevede birazdan bu soruları çözeceğiz. Soru 1, A çarpı B eşit 6, A eksi B eşit 4 olduğuna göre A kare artı B kare kaçtır? Soru 2, fonksiyonu 2'den sonsuza 2 kapalı, 5'ten sonsuza 5 kapalı tanımlı. Fx eşittir karekök içinde 2x eksi 4 artı 7 ise fonksiyonun tersi ne bulunuz? Soru 3, kök içinde x artı 10 eksi kök içinde x eşittir 2 ise çözüm kümesini bulunuz. Soru 4, sin x eksi cos x eşittir 1 bölü 2 ise sin 2x nedir diye soruyor trigonometriden. Kareköklü bir soru. Beşinci sorumuz kök içinde 3 artı kök 5'in sonucu kaçtır? Soru 6, mutlak değer içinde 5x artı 2 eşit mutlak değer içinde 2 eksi 3x ise çözüm kümesi nedir? 7. soru x kare eksi 3x artı 1 eşit 0 denkleminin kökleri x1 x2 olduğuna göre kök x1 artı kök x2 kaçtır? Soru 8. Eksi eleman r, eksi 2 küçük x küçük 2 ve eksi 2 küçük eşit y küçük eşit eksi 1 veriliyor. X kare artı y kare hangi aralıkta değer alır? Evet, soruları dediğim gibi önce kendiniz bir deneyin çözümleri izlemeden önce. Sonra da kendinizi en son bir daha deneyin. Hemen kendini dene sorularıyla. Evet, çözümlere geçelim. Sorunun çözümüne başlamadan önce eşitliğin her iki tarafı, yani eşitliğin sol tarafı ve sağ tarafı, her iki taraf demekle bunu kastediyoruz. Eşitliğin sol ve sağ tarafının karesini alma, küpünü alma, işte karekökünü alma, küp kökünü alma Bunları yapabilirsek cesurca, çünkü öğrenci bazen korkuyor bunu yapmaya. Yani şöyle, şimdi A eşit B. Ben karesine burada direkt almayı önermiyorum. Yani soru da lazım olabiliyor bazen. İşte kontrol etmek gerekiyor bazılarını. Kare alarak biz bir sistemi de bozmuş olabiliyoruz. Çünkü her iki tarafı pozitife çeviriyoruz. Mutlak değerlerde, kareköklülerde bazen çözüm kümesi efendim yanlış olabiliyor. Yani kontrol etmek gerekiyor. Şimdi soruyu tekrar şu şekilde yazıp ondan sonra her iki tarafın, yani sol ve sağ tarafın karesini alma bu. Ya da A eşit B yazayım tekrar. Her iki tarafın küpünü alma, küpünü alacaksak da A küp B küp şeklinde yazabiliriz. Ya da her iki tarafın karekökünü, evet, karekökünü alma. Yıllar itibariyle gördüğüm, öğrencide gördüğüm en büyük eksiklerden bir tanesi de bu. Bu cesur hamleyi yapamıyorlar. Bir şekilde bunu kırmamız gerekir. Karekökünü aldık. Küp kökünü de alabiliriz. Yani bunu bu şekilde bu işlemi her iki tarafın küp kökünü alabiliriz. Bunu bu şekilde çoğaltabiliriz. Ya da her iki tarafı işte eksiyle, yani bir işaret, eksi işaretiyle çarparız. O zaman ne olur? Eksi a eşit eksi b olmuş olabilir. Bu şekilde çoğaltabiliriz. Yani eşitliğin her iki tarafına biz aynı işlemi yaptığımız sürece kolay kolay eşitlik bozulmaz. Yani o yüzden bu konuda cesur olun. Şimdi soruların çözümlerine başlayalım. Birinci sorunun çözümü. Evet. Şimdi eşitliğin her iki tarafına karesini alacağımız şeyi de iyi bilmemiz lazım. Mesela şimdi A çarpı B eşit 6 yazdık. Şimdi burada eşitliğin her iki tarafın karesini şöyle aldığımız zaman işte A kare B kare 36 gibi bir şey çıkar. Yani bizden A kare artı B kareyi soruyor. Ya buradan da gidin, yani olmadığını görün. Yani bu dursun. Şimdi doğru şeyin doğru ifadenin karesini almamız gerekir. Ha, niye karesini alıyoruz? Niye küpünü almıyoruz? Çünkü A kare artı B kareyi sormuş. Yani eşitliğin yani A eksi B eşitliğinin Tekrar yazdım gördüğünüz gibi. Her iki tarafının karesini alırsak burada ne olur? İşte birincinin karesi eksi 2ab artı ikinci terimin karesi, o da eşittir 16 olur. A kare artı B kare gördüğünüz gibi geldi. A çarpı B de zaten neydi? 6 idi. Şimdi yerine yazarsak A kare eksi 12 artı B kare eşittir 16. Buradan A kare artı B kare eşittir 28 olarak bulmuş olur. İkinci sorunun çözümü fonksiyonlar konusunda tersini alma. Yani işte şu çok önemli. Tersini almada işte öyle doğrusal fonksiyonları da kesirli fonksiyonların tersini almada kurallar veriliyor ama genel olarak fonksiyonun tersini almada şunu yapıyoruz. 2x eksi 4 artı 7 eşittir y diyoruz. Çünkü neden? Zaten y fx şeklinde fonksiyon tanımlı biliyorsunuz. 7'yi karşıya atıyoruz. Amacımız x'i sol tarafta yalnız bırakmak. Daha önce yaptıysanız bu sol tarafta yalnız bırakma işlemi fonksiyonun tersini alma yöntemi. İki tarafın eşitliğin sol ve sağın karesini alma işlemi burada başlıyor. Şimdi sol tarafın karesi, sağ tarafın karesini alıyorum. Neden? Çünkü şu kareköklü ifadeden kurtulmam gerekir. O zaman burada ne oluyor? 2 ile kök birbirini götürür. 2x eksi 4 eşittir. Burayı açmayın. Gerek yok. Lazımsa açarsınız. Şimdi 4'ü karşıya göndeririz. 2x eşittir y eksi 7'nin karesi artı 4. Sonra eşitliğin her iki tarafını 2'ye bölüyoruz. X'i yalnız bırakmak için. Bundan sonra x eşittir y eksi 7'nin karesi artı 4. X ve y'nin yerini değiştirerek yazar isek f eksi 1x yani fonksiyonun tersini bulmuş oluruz. Üçüncü sorunun çözümü. Burada direkt karesini alabilirsiniz. Bu bir seçenektir. Şimdi soruyu tekrar yazalım. X artı 10 eksi kök x eşittir 2.
Yine bunları yapmaktan korkmayalım. Direkt karesini alırsak şu şekilde işte birinci terimin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, eksi iki katı artı ikinci terimin karesi eşittir 4. Böyle komplike, karmaşık bir şey çıkabilir. Yani bunu yapmak yerine şu şekilde yapsak daha faydalı olabilir. Şimdi yani bu işlem yanlış değil ama süreyi biraz daha uzatabilir. O yüzden biz ne diyoruz? Kök içi fazla olan, içinde daha çok ifade olan, terim olan karekök ifadeyi yalnız bırakalım. Şu şekilde. Yani kök x'i sağ tarafa alacağım. X artı 10 eşittir 2 artı kök x. Şimdi her iki tarafın karesini alırsak bakın daha basit bir ifade çıkacak. 2 ile kök birbirini götürür. X artı 10 eşittir. Burada tam kare açılımı. Bunu hemen yaparsanız birinci terimin karesi, birinci terimle ikincinin çarpımının iki katı artı x. Dikkat ederseniz x'ler zaten birbirini götürüyor. 4'ü sol tarafa alalım. 6 eşittir 4 çarpı kök x. Burada bir de sadeleştirme yaparsak, şimdi bir daha kare alacağız. Her tarafı 2'ye bölersek ya da her tarafı 4'e bölelim. Kök x yalnız kalsın. Şöyle. Sadeleştirme de yaparsak 3 bölü 2 eşittir kök x olur. Yine aynı şekilde sol ve sağ tarafın karesini alırsak 9 bölü 4 eşit x olarak çıkar ve sorunun çözümü biter mi? Bitmez. İşte dediğim olay burada. Bazen bulduğumuz bu kök efendim soruyu doğru yapmıyor. Şimdi kontrol dediğimiz şeyi bu özellikle kareköklülerde ve mutlak değerli ifadelerde yapmamız gerekir. Şurada kontrol edelim. Kontrol. Şimdi soruyu alalım. X artı 10 eksi kök x eşittir 2. X yerine 9 bölü 4 yazalım. Burada üşenmeyelim. Bunu mutlaka deneyelim. Bazen doğru olmuyor. Bulduğumuz kök şıklarda bize tuzak olarak gelebiliyor. 49 7 bölü 2 eksi 3 bölü 2 eşit 2 mi? Evet, eşit. Burası sol taraf 2 çıktı. Sağ tarafta 2 çıktı. Bu ne demek? 9 bölü 4 doğru bir kök. Yani çözüm kümesinde yazarsak şu şekilde soruyu çözmüş oluruz. Dördüncü soruyu çözelim.
Burada yine <clears throat> ön bilgi lazım. Sin 2x'in 2 sin x cos x yarım açı formülünden bir de sin kare artı cos karenin 1 olduğunu iyi bilmemiz gerekir. Şimdi soruyu tekrar alıyorum. Yani burada kare almayın. Yani şu şekilde almayın. Bize şimdi kontrollerde soru lazım oluyor. Biraz karmaşa oluyor orada. O yüzden soruyu bir daha yazıyorum. Sin x eksi cos x eşittir 1 bölü 2. Şimdi eşitliğin sol tarafının ve sağ tarafının karesini alıyorum. Aynı şekilde birinci terimin karesi sin kare x. Birinci terimle ikinci terimin çarpımının 2 katı cos x artı cos kare x eşittir 1 bölü 4. Tabi trigonometri bilmeniz gerekecek. Şimdi sin kare artı cos kare gördüğünüz gibi nedir? Şurada 1. Sin 2 sin x cos x'in değeri sin 2x oluyor. Yazarsak 1 eksi sin bulduklarımızı 1 eksi sin 2x eşittir 1 bölü 4 olur. Buradan sin 2x ifadesi 3 bölü 4'e eşit olmuş olur. Beşinci sorunun çözümü ön bilgi çerçevesinde yapalım önce. Yani birinci yol olarak. Burada iki tarafın karesini alma da yapacağız ama o biraz daha zor gelebilir. Şimdi bu zaten kendi içinde, yani formüle bakarsak burada 2 var ama soruda yok. Yani kendi içinde biraz da zor bir soru. Görmesi zor olabilir. Şimdi 3 artı 1 çarpı kök 5 yazıyorum. Birinci yol olarak. Buradan 3 artı 1 yerine 2 bölü 2 yazıyoruz. Burada kök payda eşitlersek şu şekilde. O zaman ne olur? 6 artı 2 kök 5 bölü 2 olur. Şöyle yapacağım. Köklü ifadelerde 6 artı 2 kök 5 bölü kök 2 ayrı ayrı yazacağım. Pay ve paydayı. Şimdi bize ne istiyor? Şurada inceleyeceğim. 6 artı 2 kök 5. Çarpımları 5, toplamları 6 olan 5 ile 1 vardır. 5 kere 1 5. 5 artı 1 de 6 yapar. O zaman buradan bunun sonucu kök 5 artı 1 olur. Şimdi yerine yazarsak kök 5 artı 1 bölü kök 2 olarak sonuç bulunur. Tabi eşlenikle de çarpar paydayı rasyonel yaparsak kök 10 artı kök 2 bölü 2 olarak sonuç bulunur. Bu birinci yol. Burada dikkat ederseniz her iki tarafın karesini alma ile ilgili bir işlem yapmadım. Şimdi ikinci yol.
Acaba burada nasıl her iki tarafın karesi alınır? 3 artı kök 5 eşittir t diyoruz. Sonra her iki tarafın karesini alıyoruz. 3 artı kök 5 eşittir t kare. İşte burası biraz zor. Neden? Şimdi ben burayı eşitliğin her iki tarafını 2 ile çarpacağım. O zaman 6 artı 2 kök 5 eşittir 2 çarpı t kare olur. Buradan 6 artı 2 kök 5 ifadesinde şurayı 5 artı 2 kök 5 artı 1 olarak yazacağım. 2 çarpı t kare. Efendim bu da kök 5 artı 1'in karesinin açılımı olmuş olur. Şöyle. Eşittir 2 çarpı t kare. Buradan da ne yapacağız? Her iki tarafın bu sefer kare kökünü alacağız. Şöyle. O zaman burada bu zaten pozitif bir sayı olduğu için direkt 5 kök 5 artı 1 eşittir kök 2 çarpı t olarak karşımıza çıkar. Sonra da her tarafı kök 2 ile kök 2'ye bölersek, evet şuraya geçiyorum. T eşittir kök 5 artı 1 bölü kök 2 olur. Kök 2 ile de yani eşlenikle eşleniğini alırsak paydayı rasyonel yapmak için t'miz aynı şekilde kök 10 artı kök 2 bölü 2 olarak karşımıza çıkar. İkinci sorunun çözümüne geçecek olursak, ön bilgi çok önemli burada. Yani çok tehlikeli olabiliyor soru. İşte köklü sayılar ve mutlak değerli ifadelerde bu sorularda olmayabilir ama başka sorularda çok oluyor. Kökleri mutlaka deneyin. Mutlak değer içinde A ve mutlak değer içinde B eşitse A kare artı B kare olarak yazarsak A kare artı B kareye eşit olmuş oluyor. Çünkü zaten ifade pozitif. Her iki tarafın karesini almakta bir sakınca yok. Diğer bir çözüm zaten bunu biliyoruz. Mutlak A eşit mutlak B ise A B'ye eşit veya A eksi B'ye eşit olur. Bu çözümü yapmayacağım zaten bildiğimiz için. Şimdi değişik bir yöntem olması açısından her iki tarafın karesini alarak soruyu çözeceğim. 5x artı 2 mutlak değer içinde o da eşittir 2 eksi 3x yazdıktan sonra her iki tarafın şöyle karesini alabiliriz. 5x yani bu şuna dönecek işte, onu anlatıyorum. Şuradaki İfadeden. 5x artı 2'nin karesi eşit 2 eksi 3x'in karesi. Yani mutlak değeri burada yok etmiş oluyoruz. Şimdi hemen karelerini alır isek 25x kare artı 20x artı 4 eşit. İkinci tarafın karesini alırsak 4 eksi 12x artı 9x kare olmuş olur. Hepsini sola alalım. Gelin. 16x kare artı 32x, 4'ler birbirini götürüyor. 2 götürüyor. Eşit 0. Şimdi 16x parantezini alırsak x artı 2 olur. Şöyle 16 çarpı x artı 2 eşit 0. Buradan 16x eşit 0 olur veya x artı 2 eşit 0 olur. Buradan x birinci kök 0 olur. İkinci kökte eksi 2 olmuş olur deyip soruyu çözdüğümüzü sanmayalım. Ne yapacaktık? Kontrol. Şimdi kontrolü isterseniz şurada yapalım. Kontrol. Ne için yapacağız önce? X eşittir 0 için. Soruda yerine yazıyoruz. Bunu her zaman söylüyorum. Şimdi burada x gördüğümüz yere 0. Burada da yazacağız. Bakalım doğru olacak mı? Hemen yazarsak 0 yazarsak mutlak 2 eşit. Burada 0 yazarsak mutlak 2 olur. Eşitlik sağlandı. O zaman x eşittir 0'ı çözüme dahil edebiliriz. Şimdi x eşittir eksi 2 için kontrol edelim. Evet, soruda yine yazıyorum. Şurada eksi 2 yazarsak hemen işte burada hemen hızlıca da yapabilirsiniz. Eksi 2 yazarsak burası eksi 8. O da eşit. Burada eksi 2 yazarsak burada da efendim eksi artı 6 8 yapar. Gördüğünüz gibi 8 eşit 8. Burada da sağlandı. Demek ki bunu da çözüme dahil edebiliriz. O zaman çözüm kümesi efendim eksi 2'ye 0 olarak bulunmuş olur. İkinci sorunun çözümü. Şimdi burada kök x1 artı kök x2 eşittir t olarak alıyoruz. Bundan sonra eşitliğin sol ve sağ tarafının yine bakın karesini alıyoruz. Ne kadar kullanışlı. Evet, birincinin karesi x1, birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı. Bunu aynı kökte yazabilirsiniz. Daha güzel olur. X2 eşittir. Buradan t kare olur. X1 artı x2 Yan yana bir yazalım da daha rahat görürsünüz. 2 çarpı x1 çarpı x2 eşit t kare. Şimdi hemen soruya bakalım. X1 artı x2'yi bulalım. Şurada x1 artı x2 eksi b bölü a'dan 3 olarak bulunur. X1 çarpı kökler çarpımı da 1 olarak bulunur. Şimdi bunları yerine yazarsak x1 artı x2 3'tü. Artı şuraya da 1 yazacağız. Şuraya 3. Artı 2 çarpı 1 eşit t kare olur. Buradan 5 eşit t kare olmuş olur. Şimdi ne yapacağım? Her iki tarafın karekökünü alacağız. Ondan sonra kök 5 eşittir mutlak t olarak çıkar biliyorsunuz. Bunu her zaman yazıyorum. Hatta yine yazacağım. Bir şeyin karesinin kare kökü mutlaka olur. Buradan t kök 5 olur ya da t efendim eksi kök 5 olur. Tabii ki kökler çarpımı pozitif, toplamı da pozitif olduğundan karekökleri toplamı da efendim negatif olmayacaktır. Kök x1 artı kök x2 kök 5 olacak. İkinci sorunun çözümüne geçersek, şimdi reel sayı bunlar. Sayı veremiyoruz, unutmayın. Tam sayı olduğu zaman sayı veriliyor. Bunu her zaman söylüyorum. Burası reel sayı. O zaman ne yapacağız? Temamızı uygulayacağız. Kare alma. Evet. Burası biliyorsunuz çok tehlikeli. Şimdi zıt işaretli. Basit eşitsizlik videolarında da hani soru çözümlerinde de anlatmıştım. Zıt işaretli ise uçların bir karesi alınır. 4. Bunun karesi 4. Bir de içeride 0'ın karesi 0. Bunlardan en küçük 0. Tabi 0 içeride olduğu için dahil ediyoruz. X kare en büyüğü de 4. Evet. Bunu anlamayanlar basit eşitsizlik videosunu izleyebilir. O soru çözümünü ayrıntılı anlatmıştık. Şimdi eksi 2 küçük y küçük eksi 1. Eksi 2 ve eksi 1 aynı işaretli olduğu için direkt efendim kare alabiliriz. Y 4. Evet. Küçük y kare küçük 1. Bilerek yine bir yanlış yaptım. Öğrencilerin sık yaptığı bir yanlış. Yani bu eşitlikleri koymadan önce bir düşünelim. Değil mi? Yani bunu düşünün. 4 yazın. Y kare hangisi büyük hangisi küçükse ona göre yönü tayin edebilirsiniz. Dahilliklere dikkat edin. Hepsine dikkat edelim. Dikkat edin. Topla diyor. Şimdi bunları aynı yönde olmak üzere yazarsak şöyle. Diğerinde 1 küçük y kare küçük 4. Evet, toplarsak taraf tarafa toplama yapılabilir. 1 küçük eşit küçükse küçük oluyor. X kare artı y kare küçük 8. Bu durumda 1 ile 8 aralığında bulmuş oluruz.
Hemen kendini dene.